Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Kartal İstanbul'dan sesleniyoruz. M R T Rent A Car ve Emlak firmasına konuk olduk. Firma sahibimiz Sayın ve gayrimenkul danışmanımız
Murat Dönder.
Gülşah Yıldız.
ile birlikteyiz. Bakalım iç içe olan bu firma hakkında bize neler aktaracaklar. Merhabalar Murat Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, Murat Bey, burada rent a car olarak hizmete başladık önce, değil mi? dört buçuk beş yıl evvel bizlerle buluştu M R T Rent A Car. Hemen soralım, emlağa geçmeden evvel M R T Rent A Car nasıl doğdu diyelim.
Dört buçuk yıl önce başladık biz bu firma işine. Ee, rent a car üzerine başladık.
Hı hı.
yirmi altı tane aracımız mevcut. Rent a car işiyle hizmet vermekteydik. Emlak ofisi işine girmeye karar verdik ve burayı açtık. Yeni bir kuruluşuz. Emlak üzerine danışman arkadaşımız Gülşah Hanım ilgileniyor.
Rent a Car'a da gene Murat Dönder devam ediyor.
Evet, evet.
Ben ama biraz daha Rent a Car'da durmak istiyorum. Şimdi yirmi altı tane arabamız var dedik. Burada e, lüks olarak ayrım var mı? Yoksa her keseye, her bütçeye uygun arabalar mı?
Her sınıfa uygun bir aracımız var.
Hı hı.
Ekonomik ve lüks araçlarımız mevcut.
Burada e, her keseye uygun dedik arabalar için. Peki bizim sizden araba kiralamamız için hangi şartlar gerekiyor?
Öncelikle ehliyetinizin olması bizim asıl şartımız.
Hı hı.
Ee, kullandığınız ehliyet olduğu ehliyet iki seneyi dolgun bir ehliyet olması gerekiyor.
Hı hı.
İkamet adresinizi belirleyici, belirleyici bir belgeniz olması gerekiyor.
Hı hı.
Diğer konularda e, firma üzerine her türlü yardımı müşterimize sağlıyoruz.
Peki efendim, burada bir süre var mı? Hani bir saatten bir güne, üç güne veya sınırsız mı?
Biz genellikle yirmi dört saat altı araç vermiyoruz.
Hı hı.
En az süremiz yirmi dört saattir. Bunun üstü yıllığa kadar çıkıyor. Aracına göre değişiyor.
Peki şehirler arasında da e, çıkarabiliyor muyuz sizden aldığımız aracı?
Şehirler, şehir, Türkiye genelinde şehirler aracın araçla dolaşabiliyorsunuz.
Hı hı.
Şehirler arasında dahi bir herhangi bir arıza, bir kaza olduğu zaman servisimiz tarafından ya size başka bir araç getiriliyor ya da size yardımcı olunuyor.
E, hizmette sınır yoktur diyoruz.
Yoktur, yoktur.
Mesafelerin hiç önemi yok.
Evet.
Şayet M R T Rent a Car'a başvurmuşsak. Burada tabii ki kadro da çok önemli. Biraz evvel sunduğunuz gibi gerek, e, bizleri karşılamak adına gerekse, e, sizlerden kiraladıktan sonraki hizmet adına. Kaç kişilik bir kadro ile bizlerlesiniz?
sekiz, sekiz kişilik bir kadromuz var.
Hı hı.
Otokaporta boya servisimiz, araçlarımızın hasardan dolayı, herhangi bir şeyinden dolayı servisimiz mevcut sanayide.
Hı hı.
Burada iki tane elemanımız var. Birimiz sözleşme ve müşteriyle ilgilenen, diğerleri de aracın takibiyle ve kazasıyla ilgilenen elemanlarımız var.
Hı. Peki efendim, bu V I P araçlarda özellikle e, geniş bir hizmet veriliyor mu? Yani havaalanından havaalanına gibi veya onların buradaki ağırlanmalarına varana kadar.
V I P araçlarımızda genellikle e, şoförlü olarak hizmet veriyoruz. Şoförsüz olarak vermiyoruz. Çünkü e, Türkiye'de çıkan bir yasadan dolayı ticari araçları kiraya verme yasaklandı.
Hı hı.
Onun için genellikle şoförlü olarak verip şoförlü olarak hizmet veriyoruz.
Biz de size çok çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Burada yıllar yılı rent a car olarak verilen hizmetlerde sevgili konuklardan gelen talepleri karşılamak amacıyla onların istekleri doğrultusunda bu Kartal'daki açığı fark ederek bir de emlak sektörünü bizlerle buluştunuz. Ve bu işin uzmanını da başına koyarak bizlere en iyi hizmeti vermeye çalıştınız.
Evet.
Biraz daha Gülşah Hanım'a soralım. Bakalım emlak nasıl Kartal'da? Merhabalar Gülşah Hanım.
Merhabalar, nasılsınız Ayşe Hanım?
Çok teşekkür ederim Gülşah Hanım. Burada e, rent a car olarak gerçekten yıllara varan bir isim. Artık M R T deyince akla gelen rent a car oluyor. Bu anlamda teşekkür ediyoruz Murat Bey'e böyle kaliteli ve güvenilir bir hizmeti bizlerle buluşturduğu için.
Evet.
Ve aynı anlamda da bu güvenilirlik bu emlak firmasının açılmasına yol açtı. Ve tabii ki emlak firması doğdu. Danışman olarak da siz başındasınız. Burada M R T Emlak deyince neler gelmeli aklımıza o zaman?
İlk önce güven gelmeli. Sonuçta e, her yerde, her semtte mutlaka bir emlakçı vardır. Ama biz özellikle müşterilerimize burada aldığı daireden, kiraladığı daireden güven duymasını istiyoruz. Çünkü e,
Gerek e, hani kiralama adına, gerekse satın alırkenki A'dan Z'ye hizmet adına.
evet, evet yani kişi
Çünkü kurallar çok değişti değil mi? Satın almada özellikle tüm e, gerekli olan belgeler bizler tarafından sizler yapıyorsunuz.
tabii ki, tabii ki.
Bizler de sadece anahtar alıp imzayı atmanın keyfini yaşıyoruz galiba.
Aynen öyle. Yani e, biz kişi buradan daire kiraladıktan veya aldıktan sonra gözü arkada kalsın istemiyoruz. Her şey kağıt üzerinde. Onda yoksa bile, bizim müşterimizde yoksa bile bizim bilgisayarlarımızda, dosyalarımızda hepsi düzenli, tertipli bir şekilde durur.
Peki efendim, burada sadece Kartal ve çevresi mi yararlanıyor sizden yoksa hı?
Hayır, e, biz İstanbul dışına da, yani sadece İstanbul'da değil, İstanbul dışında da eğer e, yerlerimiz olursa ki var.
Satımlarıyla ve gerek kiralamalarıyla ilgili bizlere sunuyorsunuz ve gerekse bizim iller dışındaki kiralık ve satılıklarımızı da bizler adına üstleniyorsunuz kaliteli bir biçimde.
Evet, evet, evet tabii ki.
Burada e, bir projede keyifli olarak yapı firmalarıyla yapılan anlaşmalar ve bir yapı firmamız var. Sizden dinleyelim bunu da.
Evet, bir D A P yapı projemiz var.
Hı hı.
Ee, içinde çok fazla sayıda, şu an net olarak bir sayı veremiyoruz çünkü hakikaten dairelerimiz çok fazla. Gerek satın alma, gerek kiraya verme dairelerimiz var.
Tüm haklar sizde.
Tabii ki e, zaten bu D A P yapının e, projesini konuşmaya bile gerek yok. Herkes biliyordur, çok kaliteli dairelerimiz vardır.
Bu şekilde.
Peki efendim bizler e, sonrasında zarar görmemek adına sizleri tercih ederken nelere dikkat etmeliyiz ki doğru adreste olduğumuzu anlayalım?
Şöyle söyleyeyim ilk önce, e, bizi zaten tanıyan tanır. Gerek Rent A Car'dan, özellikle oradan. Çünkü senelerini vermiş bir isim. Emlak da e, içine biz almak istedik. Çünkü dedim ya, isim çok önemli bu işlerde her şeyden önce.
Yani ilk cümlenizin başında da söylediğiniz gibi galiba güven en güzel anahtar burada Mert e, Emlak ve Rent A Car olarak biz de sizlere inşallah aynı başarılarla, aynı kaliteyle, aynı güvenilirlikle ama hep bu gülen yüzlerle bizlerle olmanızı diliyor, saygılar sunuyoruz efendim.
Evet, evet, evet.
Teşekkür ederiz.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Kartal İstanbul'dan Mrt Rent A Car ve Emlak Danışmanlık firmasından sizlere aktaracaklarımız bu kadar diyor ve sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.